Öncelikle yumurta ve toz şekeri mikser yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Ardından un, vanilya ve kabartma tozu hariç bütün malzemeleri kabımızın içerisine alabiliriz. Son olarak da unumuzu, vanilyamızı ve kabartma tozumuzu elek yardımıyla kek karışımının içerisine ekliyoruz. Bir kaşık yardımıyla yavaşça karıştırabilirsiniz. Mikser kullanmanıza gerek yok artık. En son bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyorum. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Kek karışımımızı yağladığımız kek kalıbına, ben bu şekilde bir turta kalıbı kullanacağım, döküyoruz ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık bir 20 dakika kadar üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdi gelelim üzerine koyacağımız muhallebinin yapılışına. Sütümüzü, toz şekerimizi, 3 yemek kaşığı unumuzu ve bir paket vanilyamızı ekleyip güzelce karıştırıyoruz ocağa almadan önce. Daha sonra kısık ateşte kıvam alana kadar pişiriyoruz. En son olarak bir parça tereyağı ekliyoruz ve güzelce eriyene kadar karıştırıyoruz.
Muhallebimizi kalıptan çıkardığımız kekin üzerine yavaşça döküyoruz. Havuçlu, cevizli ve tarçınlı kekin çok güzel bir versiyonu. Muhallebi inanılmaz lezzet katıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Üzerine isterseniz fındık, fıstık, ceviz ya da havuçla süsleyebilir, servis edebilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.